Herkese merhaba. Beyaz Yaka Giyer kanalındasınız. Ben Alp. Bugün on dokuz sıfır dokuz iki bin yirmi iki Eylül ayının on dokuzuncu günündeyiz ve sizlerle beraber gün sonu değerlendirmesi yapacağız. Ama bu gün sonu değerlendirmesi, e, herhangi bir teknik bilgiyi, temel bilgiyi ya da şirket bilgilerini içermeyecek. Tamamen, e, kendi içerimizde bir sohbet ve iletişim halinde olacağımız bir yayın olacak. Bu aralar sık yayın gerçekleştiriyoruz. Evet. Ama, e, emin olun bugünkü yayında keyifli yayınlardan biri olacağını düşünüyorum. İsterseniz yayına gelen arkadaşlarla önce, e, gün sonu itibariyle zararlarının yüzde kaç olduğu hakkında bir, e, soru cevap yapabiliriz. Sesin gelip gelmediği konusunda da geri dönüş sağlayabilirseniz çok sevinirim. Evet, bir yandan da bir Twitter'a bakmam lazım. Birkaç sayfa hazırladım sizlerle paylaşmak için. Evet, Twitter'da da, e, bu yayını aslında paylaşmak istiyorum. Çok uzun bir süre olmayacak. kırk beş dakikalık bir yayın planlıyorum sizlerle beraber. Umarım siz de yayında keyif alırsınız diyelim. Evet. E, her şeyden önce bugünkü, e, düşüşle alakalı olarak konuşabiliriz diye düşünüyorum. Sesim geliyorsa sesle alakalı olarak sesi alıp alamadığınız konusunda bir geri dönüş sağlayabilirseniz çok sevinirim ben kendi adıma. Erdem Aşçı Bey yazmış ama ileti geri çekildi olarak gözüküyor bende. İletiyi göremiyorum. Evet, ses net olarak, e, Emre Porsuk'tan yanıt geldi. Teşekkür ederim. <clears throat> Hoş geldiniz diyorum. Emir de buradaymış. Emir Köz, teşekkür ederim. E, hoş geldiniz. Bugünkü yayını aslında açıyor olmamın sebebi, e, gün sonu değerlendirmesinde böyle bir teknik ve temel bilgi olarak değil. Hani bugün ne oldu, ne bitti, e, gün sonuna doğru neden devre kesti, devre kesmesiyle beraber, e, gün sonunda işlem yapılmadan günü kapattık. Neler oluyor, neler bitiyor onu, e, belirtmek istiyorum. Aslında ben de, e, aynı telaşlarla, e, fikirlerine ve düşüncelerine güvendiğim kişilerle beraber, e, bu fikirleri oluşturdum ve onların düşüncelerini aslında, e, almaya çalıştım, toplamaya çalıştım. Burada hani böyle bir sentez, e, düşünceler topluluğu var ve, e, birçoğu gerçekten kendi Twitter hesabımda da söylediğim üzere fikirlerine değer verdiğim borsa kişilerinin. E, bir yayında aksilik oldu mu onu da çözmeye çalışıyorum şu an.
Bakalım. Hayır, devam ediyor yayın. Bir beni internet attı, neden bilmiyorum ama e, umarım sesim hala size ulaşıyordur. Evet, fikirlerine dediğim gibi e, önem verdiğim kişileri e, dinledim bu yayın içerisinde. Bu yayından önce ve onları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. E, şimdi yarın düşüş devam edecek mi, devam etmeyecek mi bilmiyorum ama bu düşüşte aslında e, nasıl banka endeksi yukarı doğru giderken, her gün banka endeksi V I O P'ta yukarı doğru giderken bir short kitlesi vardı. Banka endeksinin düşeceği üzerine işlem başlatan insanlar vardı ve e, bu işlem başlatanları bir şekilde sıkıştırmaya ve hisseyi, e, şirketleri yukarı doğru sürmeye devam ettiler. E, işte tüm kamu bankalarında bunu gördük. Özel bankalarda sonradan bu yükselişe katıldı. Halk Bankası birazcık daha önceden başlamıştı bu yükselişe. E, bu trendi hareket halinde biz takip ettik ve e, yukarıda short açan insanların bir şekilde işlemlerinde sıkıştığını ve e, daha sonra bu pozisyonlarını kapatmak zorunda kaldığını ve long pozisyonuna geçtiğini gördük. V I O P'ta da daha sonra son kontratlarda bu sefer düşüş başlamasıyla beraber e, V I O P tarafında kalan birçok insanın battığına tanık olduk. Yani önce short açanları e, batırdılar, sonra da long açanları V I O P tarafında batırmaya başladılar ve e, tarihi bir rekor olarak bir nokta sekiz milyar T L'lik bir teminat tamamlama duyurusu geldi e, ülkemizde S P K tarafından. Bu teminat tamamlama duyurusuyla beraber de aslında ciddi bir V I O P tarafında problem olduğunu hepimiz görmeye başladık. Bugün ve geçtiğimiz günlerde fark ettiyseniz bir devre kesici uygulamasıyla karşı karşıyayız. Tabii bu Türkiye'nin yaşadığı ilk devre kesici uygulaması değil. Birazdan aslında bugünkü yayının ana konusu olan kısımla devre kesicinin hangi kısmıyla ilgilendik, hangi kısmı geçmişte başımıza geldi, orası ile ilgili aslında konuşuyor olacağız. Yayının ana konusu da benim kendi nezdimde orası olacak. Yeni gelenlere de hoş geldiniz diyorum. İki devre kesicide de ortak nokta şuydu. Gün sonuna doğru saat beşten sonra devre kesici ile karşılaştık. yüzde beş BIST endeksinin totalde BIST yüz endeksinin eksi yüzde beşe ulaşmasıyla beraber görülen bir durum ve hisseleri otuz dakikalığına işleme, tüm hisseleri otuz dakikalığına işleme kapatıyorlar. Fakat on yedi sıfır sıfırdan sonra bunun oluyor olması e, işlemleri tamamen gün sonuna kadar kapalı olması anlamına geliyor. Bu çok değil, e, bir hafta önce kadar başımıza geldi. Hep bu yayındaki olan ve borsada Erdem Bey daha önce olmuş mu diye sordu ama e, geçtiğimiz haftalar içerisinde, çok uzak bir süre içerisinde değil, yani yine bu ay içerisinde biz devre kesiciyle karşılaştık ve e, devre kesiciyle beraber BIST günü sonlandırarak kapandı. Bugün de yine devre kesiciyle beraber BIST sonlandı. Ben hani burada artık şöyle bir e, komplo teorisi denmek çok doğru olmaz ama yani neden yapılıyor olabilir, niye yapılıyor olabilir diye düşündüm kendi çapımda. Çünkü hani nasıl e, bankalarda shortları önce patlattılar, sonra longları patlattılar, V I O P tarafında insanları yordular diyoruz. Burada hani büyük para diyelim. Büyük paranın hani e, kendi istediği şekilde, kendi istediği şekilde yönlendirmek istediği durumda e, bunu devre kesiciye zorlamasıyla ilgili olarak da şöyle bir gerekçe ortaya çıktı benim topladıklarım arasında ve kendi e, en mantıklı olduğum e, fikirde, yani kendi mantığımda da en kabul ettiğim fikirde buydu. Şu anlama geliyor. Gün sonunda e, eğer açık pozisyonu olan, yani long açık pozisyon, yani kredili açık işlem yapan kişiler krediyi geri yerine e, koymak zorundalar ve eğer gün sonunda bunu koymazlarsa bir gün daha faiz ödüyorlar. Şimdi buraya kadar e, bir gün daha faiz ödeyebilir, sorun olmaz diyoruz. Ama eğer çektikleri kredi limitinin bunun bir teminatı olmak zorunda. Mesela sizin bankanızda otuz beş bin T L e, ya da yüz bin T L hesabınız olsun. yüz bin liralık da kredi çekmiş olun. Eğer paranız teminat olarak otuz beş bin T L'ye düşerse, yani o çektiğiniz kredinin yüzde otuz beşine düşerse ya da otuz beş bin ya da altmış bin liralık ya da kırk bin liralık bir hesabınız olduğunu düşünelim ya da elli bin T L'lik bir hesabınız olduğunu düşünelim. Yine yüz bin T L'lik bir kredi çekmiş olun. Eğer ana hesabınız otuz beş bin T L'nin altına düşerse bu yüz bin T L'yi yerine koyamayacağınız gerekçesiyle hesabınızdaki satışları gerçekleştiriyor. Bu, bunun e, tam tersini de söylüyor olabilirim. Şu an düzeltmem de gerekebilir. Kredili işlemde bilmediğim bir kısım oluyor çünkü. Dediğim gibi daha önce kendim kredili işlem yapmadım. Ya da bu teminatı tam tersi de olabilir. Şu an bunun farkına varıyorum. E, yüz bin liranız var ve otuz beş bin lira kredi işlem yapıyorsunuzdur. Bu yüz bin liranın altına düşüyorsa bu otuz beş bin lirayı kapatmanız için aracı kurum satış giriyor da olabilir. Yani bu ikisinden biri. Doğru bilen arkadaş varsa da bunu yorumlar kısmında yazabilir. Hani sonuç olarak kredi işlemi kendim bilmediğim için yanlış da aktarmak istemem. Ama sonuç olarak bir teminat olduğunu kafanızda canlandırabilirsiniz. Bu teminat da e, siz eğer o oranın altına düşerseniz aracı kurum tarafından doğrudan elinizdeki hisselere taban fiyat üzerinden satış işlemi girilerek satılıyor ve aracı kurum kendi teminatını bu aranın içerisinden çekiyor. İnanılmaz, şu an yayında bir aksaklık oldu galiba ama bir saniye bekleteceğim. Evet, geri yükle. Hı. YouTube kısmını kaybettim şu an. Stüdyoda onu arıyorum. Canlı yayın kısmına da gelebilsem tekrar sizi bulacağım. Umarım sesim kopmamıştır diyeyim.
Bir bilgisayarımda şu an herhalde bir problem var ya da internetimde bir problem var. İkinci kez aynı şey oldu. Ee, bu teminat olayıyla alakalı olarak da tem-, sonuç olarak size e, tabana satış yazması gereken bir aracı kurum var. Şimdi siz bu teminatı gün sonuna doğru e, riske girmemek için kapatmanız gerekiyor. Kapatmak isterken gün sonunda bir anda devre kesiliyor. Devre kesilmesiyle beraber devre kesildiği için de siz o satışı giremiyorsunuz. Satışı giremediğiniz için de aracı kurum sizin yerine yerinize teminatınızın da altına düşmeniz gerekçesiyle tabana satış açmak zorunda kalıyor. Ve aslında devre kesildiği için siz orada devreye girmediğiniz için aracı kurumda tabana bir satış açtığı için bir çeşit probleme yol açıyor ve orada siz hem devrede yoksunuz hem de e, kredili işlemden dolayı tabanda bir teminatınıza nedeni olacak olan satış işleminin girmesiyle beraber borsa daha da aşağı gidiyor ve daha da aşağı gidiyor. Ha, ne zaman bu durulur? Yarın sabah olduğunda son kez teminatı dolmuş olanların işlemini bir kere daha tabana işlem olarak girerlerse ve buna karşılık hani tabandan açmak zorunda değil, tabana satış giriyorlar. Atıyorum tabana yüz bin lot satış girilir. E, normal ortalama seviyede iki yüz bin lot alış girilir. O zaman almak isteyen vardır çünkü hani tabandan birazcık daha yukarıda, biraz daha, biraz daha, biraz daha yukarıda olur. Karanlık odada bir fiyat eşleşmesi olur. Hani ortalama bir yerde açar. Ama sonuç olarak adamları bir şekilde bu açık, kredili açık olarak pozisyonu bulunanları tabanda e, hisselerini satmaya yönlendiren bir e, zorlama bir politika olmuş oluyor. Yani benim bugün gördüğümden, bugün anladığımdan bu ortaya çıkıyor. Çünkü bunun aynısı geçen yine banka endeksi V I O P'ta düştüğü gün, hatta biliyorsunuz V I O P'ta düştüğü günün bir gün öncesi V I O P yüzde yedi pozitifi gördü. Sonraki gün biz devre keserek kapattık. Ee, bu devre kestiğimiz gün yine BIST'in hacim rekoru kırdığı gün. İlk kesmede. Yine bu da o gün işlem kapandı. Akşam hiçbir işlem yapılmadan kapandı. Ertesi gün yine ekside, ciddi bir ekside açıldı. Bugün yine aynı şey oldu. Yine ben yarın bir miktar ekside açılacağını düşünüyorum. Ama gün sonu için, yani yarın gün sonu için bir hedef vermek benim zaten kendim buna versem çok fazla inanmam. Hani o, birazcık daha o konuda temkinli hareket etmekte fayda olacağını düşünüyorum. Şimdi buraya kadar kafasında bir soru işareti olan varsa tekrar konuşabiliriz. Ben aslında kendi ekranımı yansıtarak asıl keyifli kısma geçmek istiyorum. Sizle beraber. Evet, gerçekten bilgisayarımda bir inanılmaz bir, yani hiç yaşamadığım bir aksaklık yaşıyorum. Resmen bu yayını yapmayayım diye. Of. Sizin yazılarınızı da göremiyorum şu an, kaybettim. Gerçekten çok özür diliyorum bu e, yayın aksaklığından dolayı. O kadar da keyifli bir planlama yapmıştım ki bilenler biliyor bu zamana kadar yayında. Yani umarım şu an hala sesim size ulaşıyordur. E, kendi yayın planlamam içerisinde ilk defa Twitter'da yayın yapacağımı belirttim. Normalde hiç bunu da yazmam. Ne olacak bakalım.
Ekranı bir yansıtabilirsem, bir YouTube'u açabilirsem neler oluyor gerçekten. Bilgisayarı kapatıp açacağım. Herhalde bunun bir sonraki çözümü bu olacak. Yani keyifli kısmı geçememiş olmam gerçekten şu an canımı sıkıyor. Şu an yayında mıyım? Bunu da açıkçası sizin yazılarınızı da göremiyorum. Kendi telefondan takip ederek belki görmem mümkün olacak ama e, sonuç itibariyle şu an internet e, Google Chrome yanıt vermiyor. Hepsi birden dönüyor. Ama hiçbir sayfa açılmıyor. Canlı yayın da açılmıyor. Demin de zaten bir anda kapandı geldi. Kendimde de bakıyorum şu an elli altı kullanıcı izliyor gözüküyor. Ee, bir yayını kapatacağım ve tekrar açacağım. Hepinizden özür diliyorum. Bilgisayarı tekrar kapatıp açacağım. Umarım tekrar geldiğimde burada buluşabiliriz. Yayının ikinci kısmı olur. beşinci bölüm nokta iki olarak bunu da çekiyor olurum. Tekrardan